Ahmet Kural kimdir? Ahmet Kural, 10 Kasım 1982 tarihinde babasının görev yeri olan Kütahya'da doğmuştur. Aslen Ankara'lıdır. Annesi Sema Kural'dır. Babası Mesut Kural emniyet müdürüydü. Lise yıllarında tiyatro çalışmalarına katıldı. Babasının tayinleri yüzünden 11 senede 12 okul değiştirdi. Kütahya, Nevşehir, Silopi, Karaman, Denizli merkezlerinde çocukluğu geçti. Konya Selçuk Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema bölümünü bitirdi ve ardından Ankara'da Bilkent Üniversitesi'nde master yaptı. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi aldı. Tiyatro eğitimi sırasında Levent Kırca tarafından keşfedilince Levent Kırca Oya Başar Tiyatrosu kadrosuna dahil edildi. 2008 yılında, Güneşin Oğlu adlı sinema filminde Haluk Bilginer, Köksal Engür, Hümeyra ve Özgü Namal